Hasan Kaya kimdir? Bize kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Hasan Kaya, bin dokuz yüz elli doğumlu, Erzincan'da doğdum. Erzincan'da okudum. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde buraya ikamet ettim. Bir özel kuruluşta çalıştım. Emekli oldum. Burada bazı ticari işlemlerimiz oldu. Ondan sonra esnaflık yaptım. Taksicilik yaptım. üç dönem, iki bin dokuz iki bin yirmi üçte üç dönemdir muhtarlık yapıyorum Çiftlikköy'de.
Muhtarlığa devam etmeyi planlıyor musunuz?
Yok. Şu anda inşallah benim son dönemim.
Son dönemimiz.
Evet.
Mahallenizin vatandaş portföyü nasıl ve mahallenizin kaçta kaçını tanıyorsunuz?
Mahallemizin yüzde seksenini diyebilirim. üç dönemdir ve kendim burada ikamet ettiğim için çoğunu tanıyorum. Yani yüzde seksenine yakınını insanları tanıyorum. Mahallemiz eksereten emekli. Yani ve bizim siteler var. Bizde çok site yoğunlukta. on yedi tane sitemiz var. Sitelerde hep sağdan soldan gelme insanlar. Mesela Karabük olur, Ankara olur, Bolu olur, Düzce olur, Karadeniz olur. Ne bileyim birçok bölgeden insanlar var burada. Yazın gelip burada konaklıyorlar. on birinci ayda falan gidiyorlar.
Peki bölgenizde kentsel dönüşüm riskli binalar var mı?
Var.
Nasıl hallediyorsunuz, nasıl çözümlüyorsunuz, süreci nasıl takip ediyorsunuz?
Vallahi süreci biz tabii bunu belediye başkanımızla da görüştük bir iki sefer. Mesela sitelerde beş yüz altmış daire sadece bir yerde var. Burada arkamızda arabanızı park ettiğiniz yerde on altı blok, hatta on dört blok var. Yani yüz kırk daire yapar. Bunlar hep riskli binalar, güçlendirme görmüş binalar. Biz bunları İstanbul'dan hatta bizim belediye ile beraber birkaç firma geldi, insanları ikna edemedik. Ancak bu belediyenin eliyle veya devlet eliyle olursa, insanları zorunu tutarsak o şekilde onu halletmiş olur. Yoksa insanlar emekli olduğu için işte borçlanmak istemiyor, katılmak istemiyor, işte masraftan kaçınıyor insanlar. Fakat çok riskli binalar var yani bizde. Var.
Bölgenizde göç alan bir bölge mi? Göç alan bölge ise genelde kimler tercih ediyor?
Göç alan bir bölge. Eksereten doğudan geliyor tabii canım. Bizim doğu tarafından daha çok göç alıyor.
Bölgenizdeki okul ve sağlık kuruluşları yeterli mi?
Vallahi şu an için yeterli. Zaten hep benim muhtarlık döneminde okulu bütün benim çabamla oldu. Sağlık ocağı sağ olsun herkes arkamızda durdu. El birliğiyle beraber kazandırdık. Sağlık ocağı da okulda kazandık. Şu anda yeterli ama ileri tarihte ne olur bilemem.
Darülharpçılar var mı bölgenizde?
Yok.
Hiç böyle bir şeye vaka gelmedi size yani.
Yok, yok, yok.
Milli Eğitim ya da polis tarafından.
Yok.
İnsanlar burada turizm açısından neler yapıyorlar? Denizimiz var, denize sahipsiniz.
Evet.
Denizimiz var. Denize girilebiliyor mu burada?
Giriliyor.
Ne kadar güvenli?
Araştırma yapılıyor, tabii analiz yapılıyor. Yapıldıktan sonra o şekil giriliyor. Yoksa belediye ona zaten izin vermiyor. Belediye ilgileniyor onunla işte.
Eğer deniz kötüyse belediye buna izin vermiyor.
Tabii vermiyor. Yaz sezonu gelmeden belediye o gerekli analizleri yaptırıyor zaten.
Hı hı. Bölgeniz güvenli bir bölge mi?
Bana herhangi bir sıkıntı yaşamadık yani şu ana kadar. Bölgemiz güvenli tabii. Emniyetimiz sağ olsun çalışıyor. Çok eskiden iki bin dokuz iki bin on yıllarında problem vardı. İşte uyuşturucu kullanan, bağımlı olan insanlar vardı. Emniyet sağ olsun onlar temizledi. Şu anda öyle bir riski yok yani.
Bölgenin eksiklerini ve Muhtarım?
Bölge eksikleri. Şimdi en büyük eksiğimiz şu anda bir tane okul ihtiyacımız daha var. Ana sınıfına, mesela birinci sınıfa giden çocuklar. Şimdi biz bu okulu buraya kazandırdık ama okul ortaokul olarak işlem görüyor şu anda. yedi yüz tane öğrenci. Bizim mahallemizdeki birinci sınıfa giden okul sayımız azdı. Biz az olduğu için bu okulu ortaokula çevirdiler. İşte bir birinci sınıfa giden çocuklar için bir okul ihtiyacımız var. İnşallah onu da bakalım, yetkililerle görüşüyoruz. İnşallah halletmeye çalışacağız.
Mahallenizin ihtiyaç ve taleplerini nasıl?
Sağ olsun biz o kurumlarımız ilgileniyor ondan. Zaten biz telefon ettiğimiz zaman sıraya yazıyorlar, gelip bakımını yapıyorlar. Su patlaklarını falan zaten belediye hallediyor onları. Hiç onlara ihtiyaç kalmıyor zaten.
Muhtar mahallenin neyidir?
Muhtar mahallenin <laughs> rehberidir diyelim. En kestirmenin rehberidir. En çok bilgiyi muhtardan alabilirsiniz.
Unutamadığınız bir muhtarlık anınız var mı?
Unutamadığım bir muhtarlık anım. Vatandaşın biri geldi buraya. Alkolik tabii. Çok böyle ayakta duracak hali yok. Şimdi adam kimliğini kaybetmiş. Arka pijamasında da görüyorum. Böyle sivri bir kama var. Tamam, şimdi sivri bir kama var. Adam illa dedi muhtarım benim kimliğimi vereceksin dedi. Kimliğini kaybetmiş. Nerede kaybetmiş? Düşünün şöyle. Ben tabii düşündüm taşındım. Bu adamın kafası yerinde değil. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Dedim ki sen otur şöyle. Otur bakayım şöyle. Oturdum. Buna bir soğuk su getirdim. Bir poşette çay işte sallama çay verdim. Adam içti, kendine geldi tabi biraz. Dedim ki elektrikler kesik, sen yarın gelsen olur mu dedim. Tabii ki muhtarım dedi. Eğildi, elimi öpmeye kalktı, tamam mı? O zaman ben yani kendimi bir şey gördüm. Dedim ki ya gerçekten ben şu adamın işlemini ne kadar güzel hareket yönlendirdim, güzel yönlendirdim diye. Kendi kendimden dedim ki iyi düşünmüşüm. Gerçekten adam kalktı gitti, ertesi gün geldi. Dedi muhtarım dedi ben sana bir yanlış yaptım mı dün dedi. Bak dedim ki hayır dedim. Dedi ki ya ben düşündüm acaba muhtarımı üzdüm mü? Dedim senin kimliğin buldun mu? Dedi ki hayır bulamadım, ben kaybetmişim kimliğimi nerede? Nasıl yapacağız? Dedim sen bir fotoğraf çek, seni nüfusa göndereyim. Nüfusta hallederler işini. Adam gitti geldi bana teşekkür etti. Böyle unutulmayan olaylar var bazı ama şimdi insan düşünmese o şeyleri bazen insan hani adamı reddetsen, kovsan, şey yapsan başına bir sürü olay gelebilir. İşte unutmadığım olay oydu yani. İyi idare etmişim o olayı.
Eski Yalova ile şimdiki Yalova'yı karşılaştırır mısınız?
Eski Yalova il olmadan önce bence daha güzeldi. Küçücük bir kasa, şirin bir kasabaydı. Yani Yalova'ya gittiğiniz zaman herkes aşağı yukarı esnafı şeyi birbirini tanıyordu ama bizim Yalova'nın altyapısı yeterli olmadığı için ben bunu her yerde de söylüyorum, toplantılarda, valilikte de. İl oldu ama ha, kötü mü oldu? Hayır. Ama altyapısı yeterli değil. Bakın caddeler yeterli değil, sokaklar yeterli, araçtan giremiyorsunuz. Bütün yaşlı emekler belediye otobüsü pazara gitmiyor diye bize dilekçe veriyorlar. Diyor ki pazara kadar gitsin. E, belediye otobüsü şehir içine kadar girer mi? Girmez. Vatandaşın talebi bu işte. Ben bankanın önüne kadar gideyim ineyim diyor. İşte bunlar iyi olmadı. Hani vatandaş için gerçekten Zor. Hastane mesela. Hastane taşındı oraya. Biz muhtarlar olarak altı bin beş yüz imza topladık. Kaymakam Bey'e verdik, valiye verdik. Yani bu eski hastanenin bir bölümünün açık kalması her birimden bir kişinin, insanlar mağdur şu anda. Toplantı da oldu. Vali Bey'e de söyledik. Dedik yani bu vatandaşın talebi. Şimdi gece birinin hastalandığını düşünün. Adamın aracı yok. Taksiyle gitse iki yüz elli bin. Belediyeyle gidip belediye şu anda oraya araç koymadı. Neden? Oranın trafik şeyi sorunu var. Her belediye arabacı giderse oraya problem yaşar diye ona izin vermiyor trafikte. E, köyler mağdur. Yukarıdan gelen köylerin tümü mağdur yani şu anda. Hastaneye gidemiyorlar yani, sıkıntı. Ya kendi aracına gidecek veyahut da minibüse biniyor, iki tane araç değiştirmek zorunda şehrin içinde. Yani o yönden biraz daha şey oldu yani, iyi olmadı. E şimdi insan gece acil durumda olduğunu düşün. Aktife gidiyor. Aktifte bir ücret muayenesi zam yapmışlar doğal olarak. Bu herkesin hakkıdır. Yani zamlı adam dört yüz lira veremiyor ki. E ondan sonra röntgen çekmeye gönderiyor adam. Tahlil yaptırmaya gönderiyor. Adam oraya girdiği zaman bin lira bin beş yüz lira çıkamıyor yani. Ama devlet hastanesine gittiği zaman adam güvendiği devlet hastanesi ucuza çıkıyor en azından. İşte bu problem yaşanıyor her zaman. Vatandaştan şikayet de çok bu konuda. Bilmiyorum, bunu tekrar gündeme getireceğiz inşallah. Konuşacağız bakalım.
O S B yapılıyor biliyorsunuz Çiftlikköy, O S B'ler daha doğrusu.
Evet.
Sizin öngörünüz nedir? Çiftlikköy'ü nasıl etkileyecektir? Mahallenizi nasıl etkileyecektir bu yapı?
Valla o konu tabii benim mahallemi pek eti, yukarı mahallelerin sorunu o. Bizde pek şeyi yok yani, girişleri, çıkışları, yolları bizle alakalı hiçbir şeyler yok. Ha, bizi etkilemiyor ama ileride dediğin gibi ha, büyük ne olur? Büyüdükçe tabii buraya göç alacak. İstanbul oluyor. O da kötü bir şey değil yani. Her gün arıyorlar mesela, işçi arıyorlar. Adam bulamıyorlar. Çalışacak adam bulamıyorlar yani. Oraya onun buraya getirisi var yani, götürüsü yok. Ha iyi o.
Olumsuz manada söylemiyorum zaten. Hani nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? O ben hani olumsuz bir şey aramıyorum altında. Hani olumlu da hani istihdamı arttıracaktır. Sonuç olarak buraya yeni yapılaşma olacak, kişi sayısı artacak.
Tabii tabii. E, o nüfus arttıkça tabii sorunlar büyüyor. Nüfus arttıkça muhakkak sorunlar olacak. Yani muhakkak. O her yerde öyledir. Büyük şehirlerde de öyle yani. İstanbul'un olduğu yerde tabii ki muhakkak sorunlar olacak. Olmadan olmaz. Yoldur, sudur dediğin gibi bunlar hep olacak. Biz onunla hep görüşüyoruz. İnşallah daha iyi olacak bakalım.